Arkadaşlar <laughs> yeniden video çekmeye karar verdim. Vallahi çok güzel uğraşıyoruz ya. Ama yine ne yapacağız biliyor musun? Bu da Crow çıkarma taktiği. Bana Crow çıkmıştı ya, ben nasıl yapmıştım biliyor musun? İkide bir delirerek telefon açtım. on kere mega kutu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on dedim mi? Tek hesaplaşmaya gidip onun onuncu olacağız. Nita alıp onuncu olacağız. Arkadaşlar başlıyoruz. Evet, şimdi onuncu olmanın şeyleri öldük. Öldük. Çabuk. onuncu olduk şimdi. Yine açın kutumuzu. Şimdi güle güle size de.